Merhaba. Domates ve biberler. Biliyorsunuz önce tarlalar hazırlanıyor. Sonra çitiller ekiliyor. Tarlaya ekiliyor. Yetiştiriliyor. Domates veya biber kızardıktan sonra toplanıyor. Salça haline getiriliyor. Kaynatılıyor. Güneşte günlerce kurutuluyor. Ve tekrar karıştırılarak son hale, kullanıma hazır hale getiriliyor. Bin bir zahmet var. Her bir tanesinde müthiş bir karbon ayak izi, su ayak izi var. Dolayısıyla sofralarımızda bir salçanın tanesini, yani tabakta en ufak bir parça bile bırakmanın küresel anlamda, küresel iklim değişikliği anlamında dünyamıza ne kadar büyük zarar verdiğini sizlerin düşünmesini arzu ediyorum. Onun için lütfen sofralarımızda en ufak bir parça bırakmayalım. Çevremizi koruyalım. Bu dünya hepimizin. Eğer çevremizi korumaz isek dünya ısınmaya devam edecek, yaşanamaz hale gelecek. Bugün küresel ısınmanın en büyük nedeni israflardır. İsrafları azaltmak için ne gerekiyorsa yapmamız gerekiyor.